Merhaba arkadaşlar, ben Lider Kadın Derneği'nden Resim Atölyesi Süpervizörü Elif İnce. Covid-19 virüs sebebiyle derslerimize bir süre ara vermiştik. Online olarak video ders çekimi olarak karşınızda yeniden bulunmaktayız. Bugünkü resim atölyemizdeki ilk aktivitemiz renk bilgisi. Renk nedir ve renk çeşitlerimizi işleyeceğiz bugün. Renk, ışığın cisimlere yansıyarak gözümüzde bıraktığı etkiye renk denir arkadaşlar. Hepimizin de bildiği gibi her an her alanda karşılaştığımız renklerimiz vardır. Bir odaya gittiğimizde de bir sürü renkle karşılaşırız. Bir sokaktan geçerken de, bir yerde otururken de her yerde bir sürü renkler var. Peki bu renklerin hangilerini ana renkler, hangilerini ara renkler, hangilerinin sıcak renkler, soğuk renkler, zıt renkler olduğunu bilmiyoruz. Ve bugün sizlerle bunları öğrenmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle hepimizin de bildiği gibi bir deney sonucunda renkleri bulmuşlar. Önce ışığın karşısına bir prizma konulmuş ve o prizmadan ışık yansıtılarak renkler bulunmuş ve altı renk bulunmuş. O renkler sarı, turuncu, kırmızı, mavi, yeşil ve mor. Aynı zamanda bu renklerimiz bizim gökkuşağı renklerimizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle öncelikle renklerimizi öğreneceğiz. Mesela ana renklerimiz. Arkadaşlar şimdi renk konusunda renk bilgisindeyiz. Peki renklerimiz kaça ayrılır? Arkadaşlar renklerimiz 5'e ayrılır. Ana renklerimiz, ara renklerimiz, zıt, kontrast renklerimiz, soğuk renklerimiz ve sıcak renklerimiz olmak üzere 5 tane renk çeşitlerimiz vardır. Evet, ilkiyle başlıyoruz. Ana rengimiz. Ana renklerimiz hangisi? Mavi, sarı, kırmızı. Mavi, sarı, kırmızı bizim ana renklerimiz. Birazdan zaten uygulamada hepsini göstereceğim. Önce bir sözel olarak bir giriş yapalım renk bilgisine. Ondan sonra birazdan tüm renklerimizi göstereceğim size uygulamada da. Şimdi ana renklerimiz mavi, sarı, kırmızı dedik. Bu ana renklerimizde hiçbir renk karışımı yok. Sadece topraktan, yani ana nedir? Direkt şeyden bahsedeyim. Hani doğada doğal olarak bulunan renklerimiz bunlar. Şimdi ikinci rengimiz ara renkler. Peki bu ara renkler nedir? Araya demek ki renkler sıkışmış. Oradan mesela bir fikir yürütebiliriz. Diyebiliriz ki demek ki aranın zaten ara nedir? Arada kalmıştan aklımıza gelsin. Ara demek biriyle birinin ortasında gibi düşünelim. Ara renklerimiz de yeşil, turuncu, mor. Peki bu yeşil, turuncu, mor nasıl oluşuyor arkadaşlar? Mesela ara renklerimiz dedik ki ana renklerimiz mavi. Şimdi mavi ile sarıyı karıştırdığımızda, aynı tonlarda karıştırdığımızda ortaya yeşil rengimiz çıkar.
Sonra kırmızı ile sarıyı karıştırdığımızda ortaya turuncu rengimiz çıkar. Bu da bizim bir ara rengimizdir. Sonra mavi ile kırmızıyı karıştırdığımızda ortaya mor çıkar. Şimdi ara renklerimiz de bunlar. Peki siz şunu sorabilirsiniz. Peki bunların dışında kalan renklerimiz ara renkler değil mi diyebilirsiniz. Tabii ki. Arkadaşlar tüm renkleri sadece şu üç ana renkten bulabiliriz. Mesela bir sürü kahverengi olur, pembe olur, turkuaz olur. Bunları sürekli zaten diğer bu renklerin karışımıyla bulabiliriz. Tamam mı? Şimdi zıt ve kontrast renklere geliyoruz. Zıt renkler nedir? Dedik ki kontrast, yani tamamlayan, bir de bunun diğer ismi var, tamamlıyor. Birbirini tamamlıyor. Şimdi ne demek istiyoruz? Mesela burada mavi yazdım. Mavi bizim ana rengimizdir. Turuncu ise bizim onun dışında kalan mesela iki ana rengin karışımıdır. Şuradan aklınıza gelsin. Mesela bunu nasıl kolay bulabiliriz? Şimdi elimizde bir tane mavi var. Mavi bizim ana rengimiz. Mavi dışında kalan iki rengimiz var değil mi? Neydi? Sarı ve kırmızı. Peki sarı ve kırmızı bizim neyimizdi? Ana rengimiz. Peki sarı ile kırmızının birleşimiyle ne oluşuyordu? Turuncu. O yüzden sarı ile kırmızının karışımı turuncu oluyor. Mavi ile turuncu birbirini tamamlayan renklerdir. Birbirinin yanında bulunduğunda birbirini tamamlar ve <clears throat> birbirine yakışır. Evet, şimdi sarı. Sarı rengimizin dışında kalan rengimiz hangisi? Mavi ve kırmızıdır değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel. Peki sarı rengin dışında kalan dediğimiz renklerimiz mavi ve kırmızı. Peki mavi ve kırmızının oluşumundan ne oluşuyordu? Tabii ki de mor. Mor olduğu için sarı rengimizin zıt rengi de mor. Şuraya şöyle yapalım. Evet, çok güzel. Son rengimiz, zıt rengimiz kırmızı. Şimdi kırmızı da bizim ana rengimiz. Peki kırmızı dışında kalan renklerimiz hangileriydi? Sarı ve yeşil. Harika. Sarı ve yeşilin peki birleşimiyle ne oluşuyordu? Çok güzel. Tabii ki yeşil. Sarı ve mavinin birleşimiyle yeşil oluşur. Buraya şu şekilde yapıyoruz. Sarı ve mavinin karışımı da zaten kırmızı. Evet arkadaşlar, zıt renklerimizi de anladık. Şimdi zıt renklerimizi dedik ya, bir ana rengimiz olacak. Yanındaki diğer ara renkleriyle birbirini tamamlayan renklerimize zıt renkler diyoruz. Şimdi sıcak renklere geliyoruz. Arkadaşlar sıcaktan da anlaşılacağı gibi sıcak renk deyince aklınıza ateş rengi gelsin. Güneşin turunculuğu gelsin. Işığın sarısı gelsin. Tamam mı? Şimdi sıcak renklerde kırmızıya dedik ki ateş rengi.
Sarı dedik ki ışık, turuncu da güneş rengi. Yani sıcak, isminin üzerinde de anlaşılır, sıcak derken aklımıza bir yaz ayı gelsin. Yaz ayında ne var? Sıcaklık var, güneş var, ışık var. Bu şekilde aklımıza kodlayabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi soğuk renklerimize geldik. Soğuk renklerimizde aklımıza ne gelsin? Buz gelsin. Soğuktan soğuk bir havayı düşünün. Soğuk bir havada olur, buz kesilir değil mi? Buz renkler nedir peki? Mavi, yeşil ve mor. Buz rengini andırır ve bu şekilde. Arkadaşlar şimdi renk bilgisinin sözel kısmını tamamladık. Şimdi uygulamada olarak ben size renk karışımını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, elimde birkaç tane renk örneği var. Mesela sarıya siyah katılarak bakıyorsunuz değerleri nasıl değişmiş. Bir ton bir ton olarak koyulaşmaya başlamış. Burada da mavi aynı şekilde renk karıştırılmış ve koyulaşmaya başlamış. Kırmızı da aynı şekilde. Peki beyaz katılarak mesela şöyle sarıya beyaz katılarak bakıyor, görüyoruz nasıl açıldığını. Maviye de <clears throat> adım adım beyazlar katılarak bu şekilde oluşur. Kırmızı da aynı şekilde. Şimdi bizim renk skalamız var. Renk skalamız nedir derseniz bilirsiniz çocuklar siz. Renklerin karışımıyla oluşan renk çemberine renk skalası denir. Bu bizim renk çemberimizdir. Şimdi gördüğünüz gibi ortada sarı, mavi ve kırmızı olmak üzere 3 tane ana rengimiz vardır. Ve bunların karışımıyla oluşan ara renklerimiz de kenarlarında buluşur. Ve mesela morun şuraya kadar koyulaşmasıyla mavi ile karıştırılarak yapılır. Şu tarafta kırmızı, bunlar hepsi birbiriyle zaten birbirlerini tamamlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Renklerin karışımını en azından videomuzda da görmenizi istiyorum uygulamada. Şimdi biz ne demiştik? Ana renklerimiz. Öncelikle peçetemizle sürekli fırçamızı yıkamamız gerektiğini söylemem gerekiyor. Fırça fark etmez. İstediğiniz fırçayı kullanabilirsiniz renk göstermede. Öncelikle fırçamı ıslatıyorum ve ıslattıktan sonra bir peçeteyle hafif alıyorum. Bu şekilde. Şimdi ana renklerimiz hangileriydi? Kırmızıyı şuraya bırakıyorum. Şu kırmızı. Sonra fırçamı yıkıyorum. Sonra sarı rengimi bırakıyorum. Bu da ara rengimiz, biliyorsunuz çocuklar. Fırçamızı güzel yıkamaya çalışalım. Sürekli peçete yardımıyla silmeye çalışıyoruz ve mavi. Şu şekilde mavi rengimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar az önce ne söyledik? Şöyle de yapabiliriz. Kırmızı renkle, kırmızı ile sarıyı karıştırınca ne oluyordu?
Şöyle karıştıralım. Gördüğünüz gibi kağıt üzerinde turuncu rengi elde ettik değil mi arkadaşlar? Turuncu. Kırmızı ile sarının karışımıyla turuncu oluştu. Evet, bir ara rengimizi bulduk. Peki fırçamızı yine yıkayabiliriz. Kırmızı şurada kalsın. Peki mavi ile kırmızının karışımıyla ne oluşuyordu? Şu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi mor oluştu. Bu bizim mor rengimiz. Şu şekilde oluşuyor. Onun dışında mavi ile sarı rengimizin karışımından ne oluşuyordu arkadaşlar? Evet, çok güzel. Yeşil rengimizi bulduk. Şimdi ana renklerimizi ve ara renklerimizi bulduk. Ben zıt kontrast renkleri de göstermek istiyorum şöyle. Şimdi turuncunun zıttı neydi arkadaşlar? Az önce de hatırladığınız gibi turuncunun zıttı maviydi. Yani ben bunun yanına mavi bir şey yaparsam, mavi bir renk bırakırsam bunlar zıt renkler olur. Evet. Morun zıttı neydi? Tabii ki doğru hatırladınız. Sarı. Bunlar bizim kontrast renklerimiz. Yeşilin neydi arkadaşlar? Şöyle fırçamızı temizliyoruz. Tabii ki doğru hatırlıyorsunuz. Kırmızı. Bunlar da bizim kontrast renklerimiz. Evet arkadaşlar, bir resim dersinin sonuna geldik. Bizi seyrettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum. Videonun sonunda sosyal medya hesabımızın linkini tıklarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.